Yemekler yendi. Kahveye sıra geldi arkadaşlar. Şimdi mis gibi Türk kahvesi yapıyorum. Kardeşlerim ve annemle kahveleri yaptım. Annemin cennetine, bahçesine çıkıyoruz. Kardeşlerimle güzel bir kahve keyfi annemle. Evet, kahvelerimizi yaptık. Annem ve kardeşlerim, alam,
Bismillah.
kardeşim. Hep birlikte içeceğiz misleri.
İsmail başka.
Annem, alam, kardeşlerimle kahve keyfi. Misler gibi Türk kahvesi köyde. Annem, alam, oğlan kardeşim, kız kardeşim
Vay be.
ve annemin cenneti.
Al.
Sana.
E, kimi kimi bir eksik mi yapmış kahve?
Senin senin.
Bizlere afiyet olsun. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun.
Var mı başka?